Evet, şu anda Söke Ticaret Odası Başkanı Sayın Reşat Anya'nın yanındayız. Sayın Başkanım, öncelikle iyi çalışmalar.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Evet, yedi Haziran'dan sonra oluşan e, siyasi atmosfere bir yorum yapmanızı istiyoruz. E, Ticaret Odası olarak seçim sonuçlarını nasıl gördünüz?
Seçim sonuçları memleketimize hayırlı olsun diyelim. Ee, çıkan ifade, seçmenin verdiği ifade, hepiniz oturun, ortak olun, bu ülkeyi yönetin, bu ülkeyi selameti için, bekası için ortak akılla çıkın diye bir mesaj verdi. Ama bizim siyasilerimiz bunu okuyabildi mi, okuyacak mı? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ee, burada çıkan sadece iktidar, yapılan iktidar kavgasının olmaması gerekiyor. Bizim arzumuz, bizim e, düşüncemiz, yani biz iş dünyası olarak siyasi büyüklerin, iktidardaki e, ya da siyasi partilerin liderlerinin ülkeyi yönetmek için iki bin yirmi üç hedefi ya da iki bin elli üç hedefi neyse, isterse iki bin on olsun, iki bin yirmi beş olsun, bizim arzumuz ekonomik olarak ülkemizin sağlıklı Avrupa'daki, dünyadaki diğer ülkelerle yarışabilir duruma gelmek. Koalisyon çok kötü bir şey değil. Avrupa'daki başka ülkelerde de koalisyonla ülkeler yönetiliyor, ekonomiler yönetiliyor. Hatta bütün seçmenlerin, bütün halkın iktidarda sözü olunuyor, eli olunuyor. Bu açıdan bakıldığında şu anki belki seçim öncesi liderlerin birbirine söyledikleri sözlerden dolayı belki bazı şeyleri hemen kabullenmemiş olabilirler ama sağduyunun kazanacağını düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde sağlıklı bir koalisyonla ülkemizin devam edeceğini, erken seçim içinde her seçimin bizim ülkemize zararı var. Her seçim bizim cebimizden çıkan, ülkedeki her vatandaşın cebinden çıkan bir paradır. Bence dört yıl bir e, sağlıklı bir koalisyonla götürmelerini biz iş dünyası olarak onlardan talep ediyoruz.
Peki başkanım, e, dün piyasalarda bir çalkalanma oldu ticari anlamda.
Evet.
Bugün de onu keza bir çalkalanma devam ettiğine sabahki haberlerde takip ediyoruz şu anda. E, bunun yansıması, ticaret odası olarak bunun yansımasını bekliyor musunuz? Böyle bir şey piyasaya yansır mı acaba?
Ya kesin yansır. Şimdi burada fırsatçılar var bir kere. İlk önce burada spekülatif olarak para kazanmaya bekleyenler var.
Hı hı.
Bunlar zaten pusuda yatmıştı. Ellerinde parasıyla büyük E, para sahipleri buradan para kazanacaklar zaten. E, doları biraz çıkarıp sonra indirip normal vatandaşın, yatırımcının cebindeki para bir şekilde gidiyor.
E, eritecekler.
Eritiyor ama e, seçimden bir haftadan beri piyasada zaten bir hafiften bir durgunluk vardı, bir bekleyiş vardı. Önümüzdeki günlere bakalım, bekleyelim derken e, böyle bir tablonun çıkması, koalisyonun çıkması, e, tek başına bir kişiye seçmenin yetki vermemesi, e, tabii ki pazartesi, salı, çarşamba ama düne nazaran biraz daha ateş çok az da olsa düşü, düştü. E, ekonomimiz o kadar hani böyle çok eskideki gibi işte ülkeden bir lira çıktı, iki bin, iki milyar dolar çıktı deyip krize girecek bir ülke değiliz artık. En azından eskisinden çok daha iyiyiz. Onun için e, bu geçici, tabii bu arada fırsatçılar var, para kazanmak istiyorlar. O yüzden dolayı bu olur. Bir iki güne kadar hafifler bu iş.
Yorumunuzdan şunu anlıyoruz o zaman. E, koalisyon kurulmalı gere- diyorsunuz. Yeni bir seçime gerek yok. dört yılda böyle denenmeli.
Bence denen böyle gitmeli. Hem de bu ülkenin insanların ortak bir iş yapabileceğini, biz belki e, vatandaş olarak ortak iş yapamıyoruz ama bizim büyüklerimiz yapmadığı için yapıyoruz. Eğer büyüklerimiz ortaklığı beraber başlarlarsa bu tabana da yansır.
Altıda
Taban da bundan çok mutlu olur. Bir sonraki seçimde, çünkü her seçim demek bu ülkenin bir şeylerin, paranın başka yerlere gidiyor demesidir.
Sayın Başkanım, yakalamışken e, biliyorsunuz Cuma günü de resmi gazetede yayınlandı. Üniversitenin onayını almıştık. Sevindirici bir haber Söke için.
Hem de nasıl? Çok.
Çok sevindik hep beraber.
Çok, çok.
E, Sayın Kaymakamımız, sizlerin çok büyük emekleri var bu konuda. Bu konuda e, sonuç olarak nereye gidiyoruz artık? Üniversite artık resmileşti. E, ama bir inşaat, yarım kalan bir inşaatımız var maalesef. E, sizce hangi yola girdik? Bundan sonra ne olur acaba? En azından devletten yatırımlar gelir mi artık?
Şimdi devletten kimden para isteyeceğimizi bilmiyoruz daha. <laughs> Yani eğer e, normal şartlarda seyrine devam etseydi bugün başka şey olabilirdi. En azından Cuma günkü e, Söke Mimarlık Tasarım Fakültesi'nin isminin konması artık biraz daha bizi rahat nefes aldırdı. E, burada e, mimarlıkta ve Kuşadası da almış. Kuşadası da Denizcilik Fakültesi olarak tescillenmiş.
Denizcilik.
Bu cuma günkü güzel bir haber geldi. Sağ olsun biz de hep beraber paylaştık. Kaymakam Bey'e de söyledik. Fakat Kaymakam Bey'in de söylediği şuydu telefonda ben de görüştüğümde. Hadi o zaman bu fakülteyi bitirelim. E, hakikaten bitirelim. Biz de arzu ediyoruz bu fakültenin bitmesi ama tabii şimdi bu seçimden kimin ne yapacağı hiç belli değil.
Evet.
Yani ortada bir toz duman var. Bunun birazcık çökmesi gerekiyor. Ama toz dumanın çökmesini beklemeden de eğer Sökeli yatırımcı ya da Sökeli bir hayırsever biri gelir de derse ki ya bunu ben üstleniyorum, bunu ben yapacağım, Söke'm için yapacağım, ailem için yapacağım derse işte o zaman her şey çok güzel olur.
Peki o zaman şöyle, belki bize akşam haberlerde, programda seyredenler olabilir, yardımsever vatandaşlar olabilir. Şu anda gerekli olan bütçe ortalama, yani tahmini bir bütçe ne kadar?
Minimum yani en az bir milyon lira olsa biz e, iki bin on beş iki bin on altı sezonuna birçok kısmını eğitime yetiştirmiş olacağız.
O zaman Sökeli vatandaşların bir milyon lira bir yardım da
En kötüsü bir milyon lira e, bir hayırseverin, evet.
bizim işimizi görür.
Bunu e, yani tabi Eğitim Vakfı'nın başkanı Kaymakam Bey, Kaymakam Bey'le de görüşülebilir. İsmini e, yaşatılabilir. Bu ailesinin, sevdiklerinin ismini bu okulda yaşatabilir. E, amel defteri kapanmayan e, bir hadis-i şerif vardır. Amel defteri öldükten sonra kapanmayan üç şey vardır. Bir tanesi hayırlı evlattır. Bunu özellikle söylüyorum. İkincisi ilim ve bilim. E, ilim bilim herkes yapamaz. Herkese de nasip olmaz. Yani herkesin yetişmesi mümkün değil. Ama maddi imkanı olup, üçüncüsünü söylüyorum, maddi imkanı olup da böyle hayırlı e, bir okula, tesise para yatırdığı zaman her Allah razı olsun dediğinde bir öğrencinin oradan ilim adamı olmasında dahi bile işte o hayırseverin amel defteri kapanmadan kıyamet gününe kadar sürekli kendisine hayır yazılacakmış e, Peygamber Efendimizin söylediğine göre.
Bir tesis.
Bunu da birinin bir Sökeli hayırseverin dikkate almasını özellikle istiyorum diyebilirim yani.
Evet başkanım, okulumuzun müjdesinden sonra e, O S B'deki çalışmalar ne durumda? O S B'miz şu anki çalışmalar durumunda nereye geldik?
O S B şu an daha çok şimdi e, altyapı, yol yapımını yapıyoruz. E, Çimonto'dan da ve Yeni Doğan'a geçtikten sonraki mevkiden bir taş ocağı, kendi belediye taş ocağından e, taş alıyoruz.
Harfiyat alıyorsunuz.
Harfiyat alıyoruz. Onun dolgusunu yapıyoruz. Yollarımızın dolgusunu yapıyoruz. E, son bir iki tane şeyi aldık. Arzamızı aldık.
Hı hı.
O da bitti. E, kamu davası açtığımız, kamulaştırma davası açtığımız yerler var. Onların sonucunu bekliyoruz. E, iki tane yeni bir yatırımcı var. İki yeni bir yatırımcıyla, hatta cumartesi günü gidecektik, yatırımcının bir tanesi Aydın'dan bir yatırımcı. E, tesisini gelin görün demiş. Eğer uygun ise yatırımcıyı kabul edeceğiz. Yani yatırım yapmaya çalıştığı şey bizim organize sanayimize uygunsa yatırımını kabul edeceğiz. E, bir de en son Mavi Bayrağın işi var. Bitti, bitmek üzere biliyorsunuz.
Hı hı.
O gelecek. Yani geldi zaten, her şey bitti de son artık işlemlerini yapmak üzere.
Altyapısına devam ediyoruz. Yolumuz yok. Yolumuzu e, kimse ilgiliyse gelsin yolumuzu yapıversin istiyoruz. Tek istediğimiz o.
Peki yolla ilgili görüşmeler devam ediyor mu yoksa kenara mı koydunuz artık?
Yo, yani her fırsatta bunu dile getiriyoruz. Her fırsatta istiyoruz. Sonuçta burası siyaseten olacak bir şey değil. Biz yolumuzun organize sanayinin, çünkü adı üzerinde yol, bunun bir siyasi çekişme olmasından dolayı ben çok üzülüyorum. Bu siyasi bir şey değil. Bu buradaki yapılacak yatırım Aydın'a da faydası olacak, Nazilli'ye de faydası olacak, Didim'e de faydası olacak.
Evet. Bölgeye faydası olacak.
Bence yolu yapan kahraman olur diyorum.
Yani okul gibi yolu da yapan kahraman olur diyorsun.
Yolu yapan kahraman olur diyorum.
<laughs>
Yolun adı üzerinde prestij yolu. E gelen bir yatırımcımızın oradaki bu yoldan geçmesi bence çok yakışıksız ve hoş değil.
Sıkıntılı. Sıkıntılı. Yatırımcıyı dahi kaçırabiliriz.
Ben o yani yani ben umut umut ediyorum ki ilgili makamlar bunu e, en kısa zamanda e, yapıcı bir şekilde de yapacaklarından umudumuz var.
Yani bu mu? Benim yatırım yapacak olduğum yer burası mı?
Ben hani siyaseten bu işin hiçbir tarafında değiliz. Bizler zaten siyaset olarak da bir tarafımız yoktur.
Peki e, Sayın Başkanım son bir sorum. Misafirleriniz de var, fazla sıkmak istemiyorum.
Sağ olun.
E, biliyorsunuz yaz sezonu geldi sayılır artık. Si- siyaset bitti, seçimler bitti. E, turizm sezonunda, turizm bölgesindeyiz. Bölgemizde bir sıkıntı var mı şu anda yatırımlarla ilgili? Özellikle yol kenarındaki ticari anlamda yeni bir yatırım işletmeci falan var mı? Öyle bir duyumlar alıyoruz. Yeni yatırım e, mekanlar açılacak anlamında. Böyle bir bilgi geldi mi size?
Yatırım var ama çok ufak, öyle çok büyük anlamda bir yatırımcı yok. Belediyenin bildiğim kadarıyla e, çevre yolundaki bu çöp şişçilerden başlamak üzere e, futbol sahasına kadar olan bölümde bir e, projesi, bir düşüncesi var.
Yerel ürünlerin satıldığı.
Yani çevre yolunu geliştirecek bir düşüncesi var. Bildiğim kadarıyla bir de e, Ağaçlı e, köyündeki oradaki kahvaltıları değiştirecek ama dışarıdan gelecek olan bir yatırımcıyı hiç duymadım, hiç de görmedim. Bununla ilgili yapacak bir şey yok ama hani bizim yaz bölgemiz, ticaretimizin hareketlendiği, bölgemizin en hareketlendiği bir yer. E, hepimizin ticaretin karınca gibiyiz. Yani yazın çalışıyoruz, kışın yiyorduk. Belki inşallah bu sene ya da önümüzdeki sene bu Mimarlık Fakültesinin bitmesi, öğrenci sayısının e, en azından bir iki sene içerisinde beş altı bin, daha sonra sekiz on bin lira çıkması, e, organize sanayideki birkaç yatırımcının buraya gelmesiyle beraber hem yazın hem kışın çalışır hale gelmemiz, yani sezonluk bir şehir değil, on iki aylık bir şehir olmak hedefimiz. Beklentilerimiz de o konuda.
Ha, buradaki yapmaya çalıştığımız şey, bizim benim hep arzuladığım şey Söke'yi lojistik olarak merkez yapmaktı. Hep düşündüğümüz buydu. Bu lojistik nasıl yapılabilir? Kuşadası'ndaki ve Didim'in ticaret merkezi. Onlar turizmci. Biz onlar kadar turizmci değiliz. Yani Kuşadası ve e, Didim kadar turizmci değiliz.
Evet.
Yani turizmden faydalanıyoruz, nemalanıyoruz demenin anlamı yok. Biz onlardan dolayı dolayı dolaylı olarak nemalandığımız, ticaretin merkezi olabileceğimiz, onların tedarikçisi olabileceğimiz, onların lojistik anlamda merkezi olabileceğimiz bir ilçeyiz. Biz bunu başarmamız gerekir. Ve e, bundan sonra da zaten artık büyük şehir olmakla beraber artık biz e, tek Söke diye düşünmememiz lazım. Biz artık bundan sonra Kuşadası, Didim üçümüzün bir olması gerekir. Bunu biz e, bir önceki siyasetimizde, yani bu seçimlerden önce milletvekili aday adaylığında söz etmeye başladık. E, sözümüz tuttu, birkaç basında da gördüm, yer aldı. E, çok doğru bir şeydi. E, bizim artık ticaret olarak da bu üç kişiyle, üç, üç kişi derken üç bölgeyle, şehirle, evet, Güzelçamlı şehrinde alarak e, bunu başarmamız lazım.
Üç bölgeyle. Kuşadası, Didim ve Söke olarak.
Bu e, bizim şuradan da kaynaklanıyor. Ben Didim Ticaret Odası ve Kuşadası Ticaret Odası başkanlarıyla e, aramız gün geçtikçe daha dostane, daha ikili ilişkilerimiz de gelişiyor. Bunun yansıması da bizim şehirlerimize olacaktır. Umudumuz böyle bir şey. Hatta Didim Ticaret Odası ile böyle ufak bir okullaşma konusunda bir düşüncemiz var. Yani tabii zaman e, siyaset bir otursun, hükümet otursun. Bundan sonra biz üç şehir bir olamazsak daha başarımız, yani başarımız zayıf olur. Ama üçümüz bir arada gelirsek, nasıl biraz önce dedik ki siyasiler üçü ortak olsunlar, dördü ortak olsun, bir şey yapsın.
Evet.
Evet, biz de bunu yapmamız gerekir. Eğer bunu başarabilirsek Söke ticareten de onların destekçisi olur ve onların da istedikleri şey bu zaten.
Peki Sayın Başkanım, son olarak Söke halkına neler söylemek istersiniz?
Vallahi hayırlı bir seçim, yani en azından seçimi kavgasız, dövüşsüz, demokratik bir şekilde bir seçim geçirdik. Seçimin hepimize hayırlara vesile olmasını istiyorum. Ben en çok söylemek istediğim Sökeli'ye, ki buna inanıyorum, bunu var. Bana gelebilirler, Kaymakam Bey'e gidebilirler. Benim şu an Söke'nin yapılabilecek önünde tek bir şey var. Fakülte, Mimarlık Tasarım Fakültesini bitirmemiz. Manevi olarak, ekonomik olarak her açıdan bunu ne yapıp yapıp bitirmemiz. Bir tane hayırsever, bir değil ya da birkaç hayırsever. Bizim kapımız açık, telefonlarım yirmi dört saat açık. İsterlerse evlerine gideriz, isterlerse onlar buraya gelsinler, onları burada ağırlarız.
Lütfen bir hayırseverin ya da birkaç hayırseverin bize müracaat etmesini diliyoruz.
Peki bu konuda isim verme durumu söz konusu var değil mi? Yani ismini koyabilirsiniz, hayırseverin ismini bir yere verebilirsiniz değil mi bildiğim kadarıyla?
Büyük bir, yani tek başıma söz vermeyeyim ama yani bu büyük bir ihtimalle olur. Kaymakam Bey de bu konuya sıcak bakıyor. Eğitim Vakfı'nın alacağı bir karar çünkü sonuçta bu.
Hı hı.
Hani e, ticaret odası buraya müdahale etmemiş olmak amacıyla nezaketen söylüyorum.
Anladım.
E, Kaymakam Bey de bu olaya sıcak bakıyor. O da onun bitirilmesine arzusu içerisinde olduğu için. E, böyle bir konuya e, şey yapmaz yani hayır, bir hayırseverin e, isminin bir katına hayırseverin isminin verilmesinde bence sakınca yok. Olursa da e, çok kısa bir zamanda hem adı yaşar, hem sevaba girer, hem ekonomik olarak da Söke'miz için çok ciddi. Çünkü ilk etapta hemen beş altı binlik sayılara ulaşacağız ki üç bin dört binde bile Söke ne kadar değişti gör, görüyoruz.
Değişti.
Bu hepimiz için geçerli.
İlçenin katkılanması için çok önemli.
Evet, evet. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bizler de buradan sesleniyoruz. Ee, üniversitenin faaliyete geçmesi için bir milyon lira ihtiyaç var. bir milyon lira Söke için çok büyük para değil. Söke bunun altından kalkabilecek kapasiteye sahip. E, ben inanıyorum ki e, bize dinleyen, radyolarında dinleyecek olan e, vatandaşlar, hayırsever vatandaşlar bu işin altına eline sokacaktır diye düşünüyorum. Bu konuda Sayın Kaymakamımıza gidebilirsiniz ve dediğimiz gibi Sayın Ticaret Odası Başkanı Reşat Anya'ya görebilirsiniz. E, bir ömür boyu bu bir milyon lira parayla bir ömür boyu, asırlar boyu belki isminiz orada yaşatılacak.
Kıyamete kadar yaşayacak.
E, ve Söke'nin de kalkınmasında çok büyük fa- fayda olacak. Ben bu duygu ve düşüncelerle e, başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.